Feray Aytekin Aydoğan. Dayanışma eşitlerin gönüllü birlikteliğidir. Dayanışma eşitlerin gönüllü birlikteliğidir, paylaşımıdır, gereksinimi olana destektir. Emekçiler, yurttaşlar olarak zor günlerde dayanışmanın ne anlama geldiğini çok iyi bilenleriz. Koronavirüs salgınının başladığı günden bu yana da sağlık emekçileriyle gösterdiğimiz dayanışmadan, sokağa çıkamayan, ihtiyacı olan herkes için yaptığımız alışverişlere, çocuklarımızla birlikte çizdiğimiz gökkuşağını pencerelerimizden yalnız değilsin çağrılarıyla paylaşmaya, tüm emekçilere ücretli izin talebiyle evlerimize astığımız beyaz çağrılara kadar dayanışma yaşatır sesini, nefesini yükseltmeye devam ediyoruz. Dünyanın her yerinde halkın kaynaklarının halka aktarıldığı salgın sürecinde kampanya adı altında halka IBAN numarası verenlerle kurduğumuz ilişki de eşitler arası bir ilişki değildir. Aslında siyasi iktidarda eşit olmadığımızı, iktidarın halkla kurduğu ilişkinin eşitler arası bir ilişki olmadığını bir hafta içerisinde yaşadığımız 4 fotoğraf üzerinden bize deklare etti. Yüz binlerce emekçinin işten çıkarıldığı, ücretsiz izne zorlandığı, salgın riskine rağmen fabrikalarda, atölyelerde, şirketlerde emekçilerin çalışmaya devam ettirildiği, başta sağlık emekçileri olmak üzere temel hizmetlerde çalışan emekçilere yönelik koruyucu önlemlerin alınmadığı, özel hastaneler kamulaştırılsın, herkes için ücretsiz sağlık taleplerine kulakların tıkandığı günlerde önce alelacele Kanal İstanbul ihalesi imzalandı. Hemen devamında salgın riski nedeniyle camilerin kapatıldığı süreçte Diyanet İşleri Başkanı seçilmiş kişilere sarayın içerisindeki camide namaz kıldırdı. Günlerdir tüm yurttaşlar için yaygın test çağrılarının yapıldığı ve buna rağmen hala gerekli adımların atılmadığı, özel hastanelerde binlerce lira verenlerin ancak teste ulaşabildiği bilgilerinin kamuoyunda paylaşıldığı günlerde Ethem Sancak'ın yeğeni Murat Sancak evine aldığı koronavirüs testlerini video üzerinden paylaştı. Belediyelerin yaşanılan sorunlara yönelik çözüm üretebilmek için kampanya çağrısı yapmasının hemen sonrasında ise iktidar tarafından Milli Dayanışma Kampanyası başlatıldı ve İçişleri Bakanlığı genelgesiyle yalnızca ana muhalefet partili başkanlar tarafından yönetilen büyükşehir belediyelerinin kampanyaları engellendi. İşte tam da bu yüzden biz dayanışmayı emekçilerle, ezilenlerle birlikte ilmek ilmek örüyoruz. Dayanışma eşitlerin birlikteliğidir ve biz emekçiler, ezilenler dayanışmayı bir diğerimizin ellerinden her zamankinden daha sıkı tutarak sürdürüyor, hissediyor ve yaşıyoruz.
Bizim gönüllü birlikteliğimiz Malik'in yüreğiyle birliktedir ve onun sözleri aslında hepimizin cümleleridir. Şimdi diyorsunuz ya EvdeKal Türkiye diye. Nasıl kalalım baba? Emekli, memur, zengin değilim. İşçiyim ben, tır şoförüyüm. Çalışmasam ekmek yok. Elektriğimi, suyumu, kirayı ödeyemem. Bunları zaten ödememek ölmekten beter. Öleyim daha iyi. Bizi bu duruma getirmeden önce önlem alın. Ha senin lafınla evde kalarak açlıktan, kepazelikten ölmüşüm ya da virüsten. Ama beni bu virüs öldürmez. Senin düzenin öldürür. Feray Aytekin Aydoğan.